Merhabalar. Bugün şöyle bir şey çalıştırmayı deneyeceğiz. 7 segment Display. 16F877A kullanacağız. Şema bu şekilde. Bunu denemek isteyenler bu şekilde yapabilir. Ya da kodları da değiştirerek portu da değiştirebilirsiniz. Ya da elinizdeki mikro işlemciye göre. Burada bir başlık dosyası oluşturduk. Hangi pinlerin input yapacağımla ilgili bir kısım oluşturdum. Hepsini output yapmak için bir yer seçtim. Şöyle özetleyeyim. Şu kısım neyse ya da kod kısmında göreceğiz. Bu da 9'a kadar saydırma fonksiyonu. Şimdi burada 9'a kadar sayması için gerekli hex ifadeleri var 16'lık sistemde. Bunları da göstereceğim. 9'a kadar sayması ile ilgili şöyle bir şey yaptık. Hangi portta sayması gerektiğini söyleyecek. Switch o porta girecek. O portta count till 9 dizisinden birinci elemanı çağıracak. Sonra bir artacak. İkinci eleman. Bir artacak. Üçüncü eleman. 9'dan büyük olduğunda 0'a gidecek. Tekrar 0. eleman. Sürekli dönerek saymak zorunda kalacak. All of them output hangi portu girersek oraya önce çıkış ayarlıyor. Sonra bütün çıkışlara 0 çıktısı veriyor. Böyle bir şu port koruma için hani çıktı yaptıktan sonra enerjilenmiş pinler olabilir. Ne olur ne olmaz diye hepsine 0 verdik. Set input'ta da aslında şöyle hangi girişin input olduğunu belirlemek için 2 üzeri yapıyorduk. Dolayısıyla burada da onu yaptık. Hangi ifade ise o ifadenin 2 üstünü alacağız. Mesela burada ufak bir hata var. Mesela 3 ve 0. pinler girdi olsun diyoruz. Biz burada 2 üzeri 3 8, 2 üzeri 0 1. O zaman total ne oluyor? 9. Eğer buna 9 sayısına girersek bu şu şekilde oluyor. Hop. Nasıl olur? 9 sayısına girersek sol kısımda yok.
Şöyle oluyor. Şu sıfırıncı pin. Şu da bu olmaz. Biz ne demiştik? Kaçıncı pinler demiştik? Dur, unuttum. O zaman şöyle yapacağız. Buraya da yazacağız. Diyelim ki 5. pin ve 0. pin input olsun istiyoruz. O zaman 2 üzeri 5. Şuraya da yazalım. 2 üzeri 5 artı 2 üzeri 0 eşittir. Ne var bu? 33. Burada da bu 33 yapar. Şurası 2 üzeri 5'tir. Şurası da 2 üzeri 0'dır. Aslında şuraya da eşit koyabiliriz. Bunlar eşittir. İki tane eşittir koyunca sorgu oluyordu. Eşit midir diye. Bunlar true. Yani bu iki ifade birbirine eşit. Tamam, burayı da hallettik. Inputları bu şekilde verebiliyoruz ki şunu söylemeyi unuttum sanırım. 1 aldığı hangi pin 1 alırsa, bu pinlerde hangisi 1 alırsa onlar girdi oluyor. Main dosyamıza gelelim. Aslında burada çok bir şey yapmadık. Hangi portu olduğunu önceden burada belirledik. Yani bu saatten sonra bizim değiştirmemiz gereken, eğer portu değiştirmek istiyorsak sadece şu kısım. Geri kalan kısımları değiştirmemize gerek yok. Çünkü onlar dinamik olarak ifade edildi. Önce bütün çıkışları, B portunun bütün çıkışlarını output yaptık. Zaten bizim ihtiyacımız olan sadece o şey portunu da, B portunu da 0, 1, 2, 3, 4 çıkışlarını sırasıyla yolladık. Sayma yapsın diye. Şimdi şu hex file'ı göstermek gerekirse çizim aslında bu şekilde. Mesela biz bir yanmasını istiyorsak şu B ile C yanması lazım. Dolayısıyla biz bir kısmında şu mouse şu bir kısmında ne yapıyoruz? Sadece B ve C'nin, şuradan dikkat edersek B, C, A boş. B ve C, A boş değil aslında da. B ile C kısımlarını 0 verdik. Burada 0 vermemizin sebebi şu. Anot mesela iki tip display var. Bir tanesinin buradaki pinlerin hangisi toprağa bağlıysa o mesela ne bileyim 7 yansın. Şu 3 pin toprağa bağlıysa bu ledler yanıyor. Neden? Çünkü buna default olarak Artı 5 volt veriyoruz. Bir tane daha var. O da default olarak toprağa bağlı bütün pinler. Buradan gelen girdiler de artı 5 volta bağlı oluyor. Şu tipte hangi pin 5 volt alıyorsa o led yanıyor. Şu pinde de hangi pin 0 alıyorsa, yani 0 volt ya da dijital olarak da 0 alıyorsa o pin yanıyor. İki tip. Biz burada şunu kullandık. Pinlere 0 verdik. Mesela şöyle şu H, şuradaki H genelde nokta oluyor ama yani nokta da şurada bulunur genelde. Ama her zaman noktalı displayler kullanmak zorunda değiliz. Mesela ben bu örnekte noktasız display kullandım. Dolayısıyla H beni ilgilendirmiyor. Mesela 0 için sadece şu 1 olmuş. 1 olan ne olacaktı? Yanmayacaktı. Çünkü biz bunu kullandık. Dolayısıyla G yanmaz, diğerleri yanarsa 0 olur. Mesela tam şurada B ve C 0 0, yani bunlar yanacak, geri kalanlar hepsi sönecek, yani 1. 2 olması için sırasıyla gidelim. A 0 yanıyor. B de 0 yanıyor. C 1 yanmıyor. O zaman şöyle oldu. Yani çizmek gerekirse şöyle olduk. D 0, aslında bu da yanıyor. Sonra E de 0, şu da yanıyor. F yanmıyor. G 0, şu yanıyor. Ne oldu? 2. Bu şekilde bunları kodluyoruz. Hexadesimal ifadesi burada. Başka bir problem kalmadı sanırım. Bunları daha önce görmüştük. Önce header demeyelim, başlık diyelim. Başlık belirliyoruz. Sonra başlıkların kaynak kodlarını, yani o başlıklar nasıl çalışacak, neyi ifade edecek, onları belirliyoruz. Daha sonra da onları burada şuradaki kaynak dosyasındaki metotları çalıştırabiliyoruz burada. Başlık dosyasını buraya include, yani içermesini sağlayarak. Evet, bir şey daha var. Yani mesela kısaca şurada göstermek gerekirse. Mesela orada biz 0 1 gördük ama burada hexadesimal yazıyor. O şöyle çevriliyor. Sallayalım. 0 1 0 1 0. Şöyle bir ifademiz olsun. Bunun hexadesimal karşılığı şu. 0 çarpı diye başladı hexadesimaller öyle temsil ediyor. Mesela şuradaki ifadeyi onluk sistemde kaç olduğunu bulalım. Nasıl gidiyor diye. 1 olanları alıp topluyorduk. 1 olan bu 0. pin. 2 üzeri 0 1. Burada ne var? 2. 2 üzeri 2 4. O zaman 4 ile 1'i toplarsam 5 yapar.
Sağ tarafa 5 yazdım. Şimdi sol tarafa bakacağız. 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3 diye gidiyor. Sadece şu kısımları toplayacağız. 2 üzeri 0 artı 2 üzeri 1 ne var? 3. Artı 2 üzeri 2, 4, 7, yani 75. Böyle çevriliyor. Şu A dedikleri şey 10. B dedikleri şey 11. Aslında tahmin etmesi zor değil, böyle gidiyor F'e kadar. Bu şekilde 10, 11 diye gidiyor. 16'lık sistem olduğu için 15'e kadar gidiyor. 16 yok. Bu kadar. Çalıştırırsak ilginç bir şekilde uzun sürdü. Tamam. Bunu da daha önce görmüştük ama yine de tıklayıp gösterelim. Projenizi nereye kaydettiyseniz kaydettiğiniz yerin altında, hop, burada sonraki konuyu açmışız yanlışlıkla. Oranın dosyanızın altında dist olacak. Default production zaten yolu takip etseniz çıkıyor. Başka dosya yok. O hex dosyasını alıp buraya koyuyoruz. Ve mutlu son. Eğer unutmazsam başlık dosyalarını koymaya çalışırım eke. Bu kadar. İyi çalışmalar, başarılar.